Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. P U B G'nin yeni bir bölümüne daha karşınızdayız. Bugün yine militariye atlıyoruz. Özlemişsinizdir dostlarım. Bakalım aşağıda bizi neler bekliyor. İyi seyirler.
Bana sıkıyorlar.
Adam dedi limited'de yararlanamıyorsun. Atalım mı kanka tam açıkta? Bak dur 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 tam şurada atalım, dur.
Aha dur atak dur.
Şu kulübenin orada.
Aynen aynen, aynen burasıydı. Evin orada.
Senden mi var lan?
Tabii.
O zaman iki A V M kardeş. Ben de atıyorum kanka. Hadi bakalım.
Atak.
Gazamız marakos. Ben yetmeyebilir.
A V M çıkmadı. <laughs>
Var M K'yı alayım.
Al al kanka al. Boş etmesin. Benimki geliyor kardeşim, dikkat. Var ya, basmalar lazım. Aha soldan araba geldi. Adam da gid Adam geldi.
Enemies ahead!
Bekle.
Oo.
Araba nerede lan?
Neredeler la ipneler?
Oha. Kanka biri şeyin arkasında. Şu bir dakika.
Şurada şuraya gitti. Bak işte şurada.
Bir dakika, ben bir fişeğe koşuyorum abi.
Marked a location.
Gördüm gördüm adamı. Şimdi kardeş M K çıktı.
Nereden sıkıyor la o?
Groza var. Groza'yı ver abi. Kanka adam nerede biliyor musunuz?
Oğlum ipten az.
Hangi?
Şurada.
Enemies ahead!
Artık yok. Onun adam gelecek şimdi, arabaya binin.
Enemies ahead!
Gel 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 gel.
Alsan arabayı. Ben de al.
Bin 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 bin.
Dümdüz git kanka.
Neredeydi?
Şurada.
Şu samanın arkasında değil mi?
Enemies ahead!
Dursana bir dakika.
Araba geliyor.
La oğlum arabayı niye patlatıyorsun?
Oğlum arabayı kim patlattı la?
Sakin lan.
Beni bir kaldır.
Oo kanka.
<laughs> Ne oldu lan?
Bana biraz beş.
Aa Yahya.
Araba geliyor, araba geliyor.
Araba geliyormuş.
Mobil önünden araba geliyor.
Nereden?
Şu tarafa gitti. Şurada, şurada.
Nereye gitti abi? Göremiyorum ki. Kaç kaç abi.
Marked a
İşaret atıyorum.
Heh.
location.
Oğlum fişek nereden geldi lan? La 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 la.
Ha, oha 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 oha.
Cover alın abi.
Bitirin bitirin bitirin. Tamam. Baygın var. Baygın var.
Hangi soldan da sıkıyor, bir yerden de sıkıyor da nereden sıkıyor la o?
Sis, sisteki baygın.
Enemies ahead!
Kanka sisteki baygın.
Hangi öbürü nereden sıkıyor la?
La şuradan kanka.
Burada.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Oradan sıkmıyor la.
Mami oradan sıkıyor.
Oradan sıkıyor oradan. Oradan sıkıyor.
Bana doğru bir yaklaşın kanka. Adam bir kişi kaldı.
Enemies ahead!
Geliyor.
Sana geldim. Yanındayım.
Arabaya bindi kaçıyor abi.
Bin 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 bin.
Bas bas bas. Bas.
Dur lan, kim kim kaldı lan geride?
Geliyorum geliyorum. Devam et.
Kanka bassana şu adam artık.
Bin lan.
Enemies ahead!
Arabanın lastiği patlak, araba gitmiyor ki.
Bana biraz beş elli altı verin ya.
Of.
Kanka ne yelek koydu ne bir şey koydu ipne la.
Oha. İkinci fişeği buldum kanka. Geçmiş olsun.
Kanki bana mermi verin kanki. beş elli
Ben
Bana da beş elli altı verin ya.
altı hiç yok.
Gel lan şuraya bir şeyler atıyorum.
yedi altmış iki oynuyorum.
Gel alın şunları.
Ben yedi altmış iki oynuyorum abi.
Ne attın Yahya? beş elli altı lazım Yahya.
Nereden bulayım beş elli altıyı?
Al üç x attım buraya.
Oğlum otuz tane beş elli altı var la.
Diğer adamlar nerede ya?
La gelin de şunlara baksanız abi ya. üç tane adam öldürdüm. Bakın şunlara. dört, dört kişi ha bak hepsi de burada. Bakın abi lootlanın. Aa, adamlar birbirini yiyecek mermisizlikten. <laughs>
Ya vallahi yok böyle bir şey ya.
Ben buna niye bakamıyorum la? Bu niye bakta kalmış? Aa bakamıyorum. Abi alan geliyor yalnız ve geldi. Arabaları da patlattık. Şuna binek de gidelim abi. İki tane fişeğim var. Ben ölürsem iki tane fişeğim var.
Arabayı bir yere çarpmamaya dikkat et.
Bunun biraz daha iyi canı. Onun ne kadar canı?
Bunun da biraz daha iyi.
Yarının yarısında. Oğlum sen nasıl beni geçtin lan? Geç benim lastiğim patlak.
Lastik patlar. Araba o yüzden gitmiyordu. Sen bana sür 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 diyorsun, araba gitmiyor.
Ne bileyim. Hiç görmedim ben patlak olduğunu. Çünkü adam iyi sıktı. Kanka dümdüz açık alana doğru gidin böyle. Rampa aşağı salın abi.
Arabayı bir yere çarpma hadi.
Yok yok.
Karşıda araba var şurada. Şurada.
Marked a location.
Ha şu arabayı alalım kanka.
Arabayı alalım. Dur dur Yahya.
Ben alıyorum tamam. Şu şeyleri... Ha, adam koşuyor önümden. Önümden adam koşuyor. Bak önümde.
Bottur o ya.
Bot mu?
Bak bak. Oldu la.
Gel la gel vereyim sana.
Ha tamam tamam varmış tamam.
Bir.
sekiz iki isteyen var mı?
Şu iki. Abi şu tepe çok sıkıntı lan. Şuraları.
Enemies ahead.
Dur abi ben arabayı oraya çekeceğim ya. O araba yukarıda kalsın. Orası çok sıkıntı. Şu sol da sıkıntı.
Enemies ahead.
Her yer sıkıntı. Çok yanlış yerden attım bence bir şey.
Aynen.
Bilerek attım kanka ortalık karışsın. Sis var mı?
Ama çok açıktayız ha.
Bir tane sisim var ya.
Ben şuraya yatayım da bekleyin bak.
Kanka bak sisiniz varsa en ufak bir çatışmada sis atın abi.
Adam.
Sisi mutlaka atın unutmayın. Oğlum bu niye o kadar aşağı düştü? M K var. A U K, A U K var.
Var mı A V M?
M K, A U K, kamuflaj, Groza.
Ya ama. Siktir etme ya.
Şey Groza nereden çıktı? A U K lan. Oğlum alın bari boşa gitmesin lan. A U K kötü bir silah mı?
A U K var bende zaten.
Ha. Gelin abi üçleyin o zaman kıyafetleri falan. Kamuflaj da var. Bak bunda da M iki yüz kırk dokuz var. M K var. yedi altmış ikileri ben alıyorum abi. Hadi gidelim.
Tamam bak. Aynen burası iyi.
Ben bir adam görmeye çalışacağım. Biri bot taklidi yapabilir mi? Drop dışı bir silah olsun.
Bekle.
Drop dışı dedim Allah'tan. Peki ben şöyle drop'a doğru gitmeye kalksam beni kim görer? Sen görürsün. Kafanı da yersin. Hadi bakayım. Arabayı alabiliyoruz mu kardeş? Şurada baygın.
Bekleyiver dur lan.
İkinci katta. Drop'a bakmışlar zaten ya. Hiçbir şey yok. Susturucu var.
Bak sıkıyor bak gördün mü? Taci atış yapıyor.
İşte
Gel lan.
kanka bana doğru gelsenize. Ya da gelmeyin. Bir de şurada bak.
Enemies ahead.
Bas abi. Sağlı git. Sağlı git Mami.
Yürek mi yedin lan sen?
Bitti mi?
Otluyorsun zıplıyorsun.
Yo iki kişi var yukarıda.
Nasıl var oğlum? Bitti işte.
Açtılar mı acaba?
Biri bomba.
Ha bitmemiş.
Canlasın avrat gibi. Oo A V M var. Alın alın alın.
Var mı lan? Tüh.
Hala sadece o A V M var dedim, A V M gitti.
Kim aldı lan A V M'yi?
<laughs> Ben aldım.
Aman mı aldı? Hadi gidelim. Hadi hadi topuk topuk.
Baktım Yahya çalacak, ben çaldım. <laughs>
Yok ben de M yirmi dört var. Ne yapacağım A V M'yi?
Sen şurada bir yerde vardı. Şuna baktınız mı?
Bir şey yok abi gel. Gel varsa ihtiyacın bak. Adam bitti zaten, gel iki kişi kaldı ya.
Tamam devam.
Ben şu adrenalin basayım da.
Ben akşamdan beri hiç A V M ile oynamadım ha. Fark ettim ya ya.
<laughs>
O kadar drop fişek attık.
Abi ver de oynarsın da çocuğa.
Bilmiyoruz ki bize.
Yok lan yok, iki kişi kaldı oğlum, neyini oynayacağım?
Kanki sesini özlemişsindir la, gel.
Hem de nasıl.
<laughs>
Şu arabayı alalım ha. Aa, gördüm adamları. Karşıda lan, karşıda karşıda.
Enemies ahead.
Bir daha sıksana kanka.
Bak. Fantezi yapıyor, uzaktan oynayacak.
La canı çok az, canı çok az. Vur şunu. Arkada da var.
Arkamızda kim lan?
Abi şunu vursanıza ya.
Enemies ahead.
Yahya vursana şunu.
Oğlum.
Sisle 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 sisle.
Al vurdum onu.
Sisle şuna, sisle abi, sisle, öldüm ya. Abi beni kaldır. Şuradaki adamı.
Tut tut tutun. Az siktir.
Enemies ahead.
Tamam şu tepede. Tepede.
Mami bir daha sıkarsa ölüyorum.
Yahya o adam görmüyor mu?
Bak gördün mü?
Kanki direkt sana oynuyor la o.
Reis beni tutsana.
Bekle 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 bekle.
Şurada.
O değil de.
Arabayı patlatacak.
Arabayı patlatacak.
Hadi bakalım.
Kardeş.
Kafana yedin mi? Hı?
He.
<laughs> Şuraya bak. on,
Adamın adamın
Orada oğlum.
yirmi kill.
üstüne var ya A V M ile gittim la.
yirmi kill la.
Fantazi yaptım biliyor musun?
Fark ettim, düştün hemen zaten oradan. <laughs> Dedim niye sıkmıyor? Baktım A V M'yle gidiyor.
Dürbünsüz vurayım dedim de yemedi.
Ha, yoksa alırdım onu çünkü can azdı.
Düşüp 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 kalkıyorsunuz.
on beş, bin beş yüz on hasar. Abi adam bulamıyoruz. Vallahi adam bulmak vurmaktan daha zor.
Kanki hasarı görüyorsun değil mi?
<laughs> Güzel güzel, sıkıntı yok.
Hepsinden çok hasarım var.
Yatım ne oldu lan?
<laughs> on, on dört, on altı, yirmi kilo. Güzel bir maçtı. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda böyle olsun. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.